Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün sizlerle beraber doğum günümde dostlarımın, arkadaşlarımın, ailemin bana aldığı hediyeleri açacağız. Sizden gelen hediyeleri açtığım videoyu çok beğenmiştiniz. Dedim ki neden doğum günümde aldığım hediyeleri açmayayım? Çünkü perşembe günü video atamadım bildiğiniz gibi. Bekleyenleriniz vardır diye düşünüyorum. Perşembe günü evimde doğum günü partisi verdim. Seks, drag. Partiden dolayı sizlere video sunamadım. Bugün de bana alınan hediyeleri ben zaten açtım burada, hani aa çok güzelmiş falan yapmayacağım ama sizlerle paylaşıp üzerine konuşmak, yorumlamak istedim. Hemen başlayalım mı Fatih Koç? Şaka lan, böyle bakma bana. Çoğu gelen hediyeyi şöyle bir kolye doldurdum, gösterelim. Bunun dışında da tabii ki hediyeler var. Onlar da içeride, onları da göreceğiz hep beraber. Şimdilik buradan başlıyoruz. Menemen. Büyük mü küçük mü? Ne hissediyorsun?
Küçük hissediyorum.
Bunları kullanmaya başlayamadım. Bu video için sakladım tabii ki. Dün yalandan öyle açtım ha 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 diye güldüm dostlarıma, attım bir köşeye. Bugün size bunun videosunu çekeceğimi ve kazanacağım paraları düşünerek. İlk başta annemin aldığı bir eşofman karşılıyor. Zaten klasiktir. Anneler genelde ya tişört alır ya eşofman. Bir kişi de çıkıp desin ki annem bana Mercedes Benz aldı diye. Sponsorluk almadık, o yüzden markasını söylemiyorum. Ünlü bir spor markası. Gelsinler sponsorluk versinler söyleyeyim. Bu üstümdeki de bu arada hediye gelen hediyelerden. Bunu da annem aldı. Bunu da annem aldı. Bu da giysi. Bunu üstümde olduğu için unutmuşum arkadaşlar. Bunu da Serpil abla aldı bak. Tam bir rap klibi için dizayn ettiler beni. Baştan yarattılar. Böyle evet. Fucking man. S G <laughs> Yakında rap klibi çıkarıyorum desem ne dersin bana?
Ezici yok. Ne diyorsun ya?
Nasıl? Sevgilim Sema aldı. Ona da teşekkür ediyorum. Onun doğum günüme hazırlık yaptığı videosu da kanalında olacak. Sema Sarmış'ı takip edip abone olabilirsiniz. U F O, U F O. <laughs> Gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Çünkü severim böyle salaş bol şeyleri. Neden almıyorsun o zaman diye sormuşsunuz yorumlarda. <laughs> Daha cümleyi kurdum, ne arıyorum yazdınız ama pek kıyafet satın almayan bir insanım. Ama bu ay sonu iki bin lira ayıracağım.
Bekle bizi İstinye Park.
Ha, bekle bizi. Arkadaşlar şöyle bir hediye geldi. Bunu e, bizim Caner'ler, Fatih'ler, Melih'ler toplanıp almış.
Ben ayrı, ben hediyelerin hiçbirine dahil olmadım.
Ha doğru doğru, bu katılmadı. Bu ayrı bir hediye yapmış. Onun da resmini ya da videosunu koyalım buraya. Hollywood pastası falan yaptırmış, bayağı emek vermiş. Hani gitti buradan Zeytinburnu'ndan onu almaya gitti. Zaten o bir emek. Bana deseydi ki Mertcan ben sana hediye olarak Zeytinburnu'na gidip geliyorum, <laughs> o bile kabuldü bana. Eyvallah sağ ol Fatih.
Nasıl, afiyet olsun, beğendin mi?
Eyvallah sağ ol. Böyle bir masa lambası almışlar. Yayınlarımı daha güzel yapmam için, yüzüme ışık vursun diye. Softbox'a paraları etmemiş. Bir de La, lamba mı ampul mü?
Ampul.
Lampul. <laughs> Benim bu renk değiştiren aa reklam, oraya bip koy reklama. Vermiyorum hiçbir markayı. Ama benim zaten tavanda da olduğu için onu Sema'ya verdim. Ev niye Çin kerhanesi gibi olsun mantıken.
Sıradaki ürünümüz sponsorlardan gelenler kutusunu açmayı nasip etsin Rabbim. Böyle bir kahve bardağı. Sema buraya strong yazdırmış çünkü güçlü bir erkeğim, haşin bir erkeğim. Böyle termos olarak içine kahvenizi, çayınızı koyup sıcak ürünler için bu. Tam bir vlogger oldum. Kimim ben?
U F O musun? Nesin ya? Ay ya.
U F O değil. E, takarım büyük ihtimal ama benim aklıma birisi geldi. Bu ne ama? Niye bilmiyorum ama bir şey de geldi. İrfan eniştem var benim, Sivaslı. O da geldi aklıma. Kamyon.
Soğuktan takıyorum. O adamın günahını alma.
Kamyon şoförü.
Onu böyle balıkçı gibi takacaksın.
Ha.
Tam bela bir Instagram'er oldun şimdi. Az öncekinden daha iyi.
Ula kupamızı ver. Yeni uyandım arkadaşlar bu arada. Bunu da çok beğendim. Bunu da kullanacağım şöyle. Çok teşekkür ederim. Bunu da Nurcuk Hanım almış Sema. Mertcan Güven'le de alakası falan yok. Bunu niye söyledim? Yarın öbür gün bu bereyi taktım diye. O özenti hoş demeyin. Bir adet kül tabağı gelmiş. Yayınlarda kullanabilmem için üstünde koala var. Bana bir göndermişti tembel bir adamsın diye. Asla sigara içmeyin, içirtmeyin. Bu da zaten sigara için değil. İçine kulak çubuğu atıyorum. <laughs> Pamuk falan. O boxer setim var. Bak hacker'lı. Neydi bu?
Ejderhalı mıydı neydi o?
Ejderha değil.
Şeylerde lan, festivallerde maskeler falan oluyor ya ondan.
Aa, Çin Festivali Budapeşte.
Çin'le Budapeşte ne alakası? Biri Romanya biri Çin amına koyayım.
Romanya. Nereden duydun onu? Kırmızı bir boxer. Bayılırım kırmızı boxerlara. Bak kaplanı görüyor musun? Hani bu ne demek biliyor musun?
He.
Yatakta. Bu da e, bilgisayar mühendisi <laughs> boxer'ı. Güzel boxer'lar gelmiş. Teşekkür ediyorum baby. Sırada yatak çarşafı.
Eyvah. Bir şey diyeceğim, bunlar nasıl hediyeler?
Beni yeniden mi baştan mı yaratmaya çalışıyorlar? Bir yatak çarşafı geldi arkadaşlar. Bu nevresimin çarşafı. Nevresimi göstereceğim şimdi size. Çok güzel baba.
Onu bana göstermişlerdi, çok güzel o.
Markasını kapayalım. Çok güzel bir nevresim takımı. Bu da eve yeni çıktım. Yatak takımım olmadığı için bunu almış. Onun dışında aşk çeki var.
Eyvah.
Bunu kimin aldığını söylememe gerek yok herhalde. Ferit dayım alacak hali yok. Şimdi bunun olayı şu arkadaşlar. Mesela böyle burada şey yazıyor. Hafta sonu şık bir mekana gideceğimize söz veriyorum.
Mesela ödemedin, kim geliyor?
Ya gidiyorsun bunu savcılığa veriyorsun. Savcılık oradan tebligat gönderiyor evine. Tebligattan sonra Ali Biçim giriyor devreye.
<laughs> Ondan sonra. O ne diyor?
Ona sıçrıyor <laughs> aciz. Buraya imza atıyorsun. Sonra bunu alıyorsun, adamın sana sözü oluyor. İleride boş sayfalar da var. Mesela buraya istiyorsan yaz ki hafta sonu iki gün iki gece yataktan çıkmayalım ya. Ne istiyorsan baba. Desinler deli yataktan çıkmayalım. Bak şu bereyi falan takınca bir değiştim ben, fark ettin.
Üstündeki değiştirdi seni, açtı. Eyvah. Gördüklerime inanamıyorum.
Bak bak geliyor. Ne problemin var benim?
Hayır. Görme soru.
Uyku.
Ay, uyku sorry. İtlik ve serserilik mi yazıyor onun üzerinde? Tam senlik bir şey bu ya. Gerçekten bomba bir şey.
Ne oldu lan, ne oldu? Kör olmuşum. Nasıl?
Bu ne alaka Meto amına koyayım?
Bunu dün Alper Yedek geldi evime biliyorsunuz. Eski dostlardan, eski kurgu şeflerimizden Alper Yedek geldi.
<laughs> Bak buradan konuşuyorum. altmış lira vermiş buna. Silecek suyu, antifriz.
Antifriz suyunu.
Lakin şöyle bir şey var, benim silecek tıpalarım kapalı. Yani silecek suyu atamıyorum. Boku bokuna gitti ama olsun, bunu ne yapacağız şimdi biliyor musun? Videodan sonra elini tutuşturuyorum. Gidiyorsun trafikte arabaların koyuyorsun kaputunu açıp para.
Cam sileyim.
<laughs> Ama güzel. Yeni arabamda ya da silecek suyumda kullanırım. Yeni araba sinyalleri.
O zaman
Dan dan dan. Yok lan şaka ben. Bilmiyorum arkadaşlar, düşünüyorum geniş bir araba ama. Deodorant arkadaşlar. Deodorant gelmiş bir tane. Anlamadım, bir mesaj var. Sen pis ve kokan bir insan mısın demeye çalışıyorlar. Nevresimimi değiştir demişler.
boxer değiştirmişler.
Donunu değiştir. <laughs> Ronaldo sıkış yapayım mı? yedi. Bak al.
Ronaldo.
Ronaldo'nun deodorant reklamları.
Hey Ronaldo. Maçtan sonra duş ferahlığı Cristiano Ronaldo'da.
Bir de böyle gol sonu sevincini koyuyorlar ya. Evet ampul kukalar devam. Kahve bir adet. Çok yaratıcı arkilerim var. Sağ olsunlar hepsi. Damla sakızlı ama onu dikkat etmeleri güzel. Anahtarlık gelmiş bir tane Gumball'dan. <laughs> Yani Regular Show da severiz. Gumball'da izlemişliğimiz var. Kullanırız. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bir tane daha kaldı. Bu kutu bitiyor sonrasında. Odamıza geçiyoruz. Odamızda büyük maliyetli şeyler var. Rahatınıza bakın. Biliyorsunuz iyi bir kumarbazım. Kumar benim için bir oyun değil. Kumar benim hayatım. <laughs> Poker seti almış sağ olsun Caner. Daha güzel şeyler alabilirmiş ama biliyordu sürekli kartları olan, çipleri olan ve kumarhaneleri olan ilgimi. Böyle kartlarımız var. Burada çiplerimiz var. Çiplerle beraber öyle kasino gibi, kasa gibi. Mesela bir el blackjack döndürteyim.
Ver bakayım. Aferin. Verdin. İddialı oynayalım.
dokuz geldi.
Ben böyle boşa oynamam.
Tam yüz lirasına var mısın? Kasa her zaman kazan.
Tamam varım. Tamam yüz lirasına.
Kasada üç gözüküyor şu an. yedi, e, sende de dokuz var. İstiyor musun kart?
İstiyorum.
on beş.
Kal.
Kasa açıyor.
on dört.
on dört.
Ver on.
İyi günler.
on dokuz.
yüz lirayı ver. <laughs> Bunu da çok beğendim bu oyunu. Blackjack oynattıracağım artık arkadaşlarıma. Kumar <laughs> partileri falan. Evi basıyormuş polisler. Yalnız bu çipler pek olmamış. Ben zaten böyle bir set alacaktım ama bu çipler yüzünden almamıştım. Gitmiş o seti almış. Şey olur ya böyle pasajlarda çay almak için.
Marka.
Marka gibi ama. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Ama güzel. Age artı on demiş. on yaşındaki çocuk bunu nasıl oynasın?
<laughs> Kıbrıs'ta beş yaşına başlıyorlar.
Naban kardeş, gımpırız. <laughs> Hadi gelin odamdaki hediyeleri göstereyim size. Onları oraya monte ettikleri için buraya getiremedim. Gelin canlı olarak görelim.
Aslan geldi.
Oğlum bu kim?
Oğlum bu ne amına? Kapat.
İşi gördün mü? Bu arada e, annemden bir bilgi geldi.
Hadi gel.
O mor olan sweatshirt'ı ablam almış. Çok teşekkür ederim. Odanın bütün düzenini bozmuşlar. Yatağı buraya almışlar. Masamı oraya almışlar. Gardırobun bir tanesi yok. Zaten odanın düzenini değiştirmeleri de onlarca bir hediyeymiş. Bakın canlı yayınları iyi yapabilmem için böyle bir hediye yaptırmışlar. Bu çok hoşuma gitti. Deli hoşuma gitti. Gel. Mesela açıyorsun abi.
Ne diyorsun be?
Çok iyi durmuyor mu? Sarı var.
Hayırdır birader, derdin ne ya?
Sen babaya karşı geldin.
Turuncu. Bir renk söyle yapayım. Büyücü gibi.
Kırmızı.
Bak bu da var. Yayında büyük ihtimal bunu kullanacağım. Yavaş yavaş renk değişiyor. Çok beğendim bunu abi. Geceleri de açık tutuyorum mesela böyle. Gece lambası olarak da kullanabiliyorum. Şunu da şöyle koyayım. Plaketimi asmışlar. Sağ olsunlar. Sanki ben yapamıyordum bunu. Hediye olarak bunu yapmışlar. Sema ile bizim bir karikatürizimizi yapmışlar. Pardon. Bakın Sema işte beni kalbimden öpmüş. Böyle kravatımdan tutup slave gibi adeta, feet slave gibi kendine çekiyor. Ben de çiçekle böyle bekliyorum. Bu da çok hoşuma gitti. Evlendiğimiz zaman bunu yatak odamızın başına asarız. Onun dışında ne var? Avize almış. Kim aldı bilmiyorum. Çıkmadı ortaya çünkü alanı bulursam <laughs> bak sinirlendim. Bu ne? Yani böyle bir lambaya elli liralık avize mi takıyor? <laughs> Olsun ama düşünmüşler. Onun dışında da bir şey yok arkadaşlar.
İzleyicilerden gelen hediyeler diyorsun. Gözüne taktın.
Evet var. Size karşı vefamı görün. İzleyicimin yolladığı gözlük ve tüm hediyelerini soruyorsunuz abi attın mı diye. Hiçbirini atmadım. Hepsi de orada duruyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Size doğum günümde aldığım hediyeleri göstermek istedim. Eğlenceli olur diye düşündüm. Oldu da bence. Perşembe günü video atamamıştım. Umarım bunu telafi olarak sayarsınız. Çünkü perşembe günü ne yaptığımı size göstermek istedim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.